Tercümanını yanına çağırdı. Sanırım oyuna girecek futbolcuyla konuşması için talimatını verdi. Dinamo Kiev kenardan geliyor. Ceza sahası içi. Top ağlarda. Maalesef top ağlarda. bir sıfır öne geçtiler. bir sıfır öne geçtiler. Tribünleri tahrik ediyor Dinamo Kiev'li futbolcu. Hani ben böyle konuşunca diyorlar ki Ertem konuşma, Ertem sus. Ama tahrik ediyorlar işte. Tahrik ediyorlar. Gidip o tribünlere o hareketi yapmanın manası ne? Bu tribünler sizi ayakta alkışladı. İşte golün geldiği an. Ve işte topun ağlara gittiği an. Zabarnyi ve Buyaski. O bölgede herkes. Buyaski, Dinamo Kiev'de Boyko. Evet, sahaya atılan yabancı maddeler var. Fenerbahçeli tribünlerden ama kimse Fenerbahçe tribünlerinin günahını almasın. Öyle bir tahrik. Kırmızı karttan sonra tribünlere gidip gol sevincinde Fenerbahçeli bazı taraftarlar Fenerbahçe tribünlerini sakinleştirdi ama ondan sonra yaptığı el hareketleri bardağı taşıran damla oldu. bir sıfır öndeler. Henüz her şey bitmedi. elli dokuzuncu dakika.